Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar, eee, biraz bugün tavukçulukta, eee, tavukçuluktaki verimsizlikten bahsedeceğim. Eee, bu verimsizliğin nedenleri neler? Biraz bundan bahsedeceğim. Öncelikle bir saniye, buradan delik açmıştım. Diğer tavuk dışarıya kaçan tavuk gelsin diye ama gelmiyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar, eee, ilk olarak beslenme sıkıntısından başlayalım. Beslenme sıkıntıları, eee, ne gibi şeylere yol açıyor? Neden verimsizliğe neden oluyor? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar, eee, beslenme sıkıntısı tavuk, eee, gün doğumu ve gün batımına göre sabah, akşam düzenli olarak ve düzenli yem aralıklarıyla tavuklara verilmesi gerekiyor. Bundan dolayı da tavuğun düzenli olarak, eee, beslenmesi tavuğun da, eee, her daim yararına olacaktır ve düzenli yem sabah hava, e, kararır kararmaz verilen besin, akşam olduğunda da yine, e, hava kararmadan verilen yine yemler bu tavukların yararına olacaktır. Hava karardıktan sonra verilen yemin herhangi bir derdi olmaz arkadaşlar. Şimdi bundan biraz bahsetmek istiyorum. Neden? Bazı arkadaşlarımız hep böyle, e, iki üç gün falan yem su koymuyor. E, gidiyor o suyun şeyi de geçmiş oluyor kendinden arkadaşlar. Yemi de düzensiz yenmiş olmuyor. Neden? Çünkü bir gün, e, yem yeniyor. Eyvallah, ikinci güne daha az yem düşüyor. Üçüncü güne daha az yem düşüyor. Bundan dolayı da biraz sıkıntı olmuş oluyor arkadaşlar. Bundan dolayı da böyle bir problem var. Şimdi diğer bir olay deneyimsizlik ve, e, biraz bilgisizlikten ben diğer önceki videolarımda da bahsetmiştim. Şimdi arkadaşlar, e, bir işe başladığımızda, e, tavukçuluk ne kadar basit gibi gözükse de biz tavukçulukta da ne kadar olursa olsun deneyimli kişilerden, bu işi yapan kişilerden biraz yardımcı olmamız gerekiyor. Ve bu yardımcı olduktan sonra biz de bunları, e, işleve sokmamız gerekiyor. Bundan dolayı da her ne iş olursa olsun bilgi sahibi olup deneyim edinmeden yüksek miktar, miktarda tavuk bakmamıza gerek yok. Bu da verimsizliğin ve başarısızlığın diğer bir nedeniydi arkadaşlar. Şimdi yanlış yem oranı diye not aldım. Şimdi yanlış yem oranı neden söylüyorum arkadaşlar? Çünkü tavuğa verilmesi gereken yem miktarı bellidir. Az verildiği zaman tavuk doymaz ve yumurtlamaz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bundan dolayı da, e, tavuğa yeterli miktarda yem oranı verilmesi gerekiyor. Yeterli miktarda buğday, yeterli miktarda işte yem veya hangi yemi kullanıyorsak E, aşağı yukarı eşit miktarlara bunu bölüp tavuklarımıza yedirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şimdi e, diğer bir husus vitaminsizlik arkadaşlar. Neden vitaminsizlik diyorum? Şimdi soğuk kış aylarında özellikle Türkiye'nin yüzde altmışını yetmişini kapsayan karasal iklimde bakılan ve yapılan tavukçulukta en büyük sıkıntımız soğuk hava ve sert hava koşulları arkadaşlar. Bundan dolayı da e, bizim tavuklarımıza vitamin takviyesi, ilaç takviyesi veya aspirin takviyesi yapmamız gerekiyor. Peki bunu yaptığımız zaman ne oluyor? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki e, tavuk çabuk kanatlı hayvandır ve çabuk rahatsızlanabilen, hasta olabilen bir hayvandır. Nasıl ki diğer kuşlar, e, kanatlı hayvanlar çabuk rahatsızlanıyorsa bunlar da öyledir arkadaşlar ve çabuk hasta olabilirler. Ondan dolayı da e, vitamin desteğimizi alıp tavuklarımızı yeterli miktarda vitamin desteğini sağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şimdi diğer bir hususa gelecek olursam e, kümes uygunsuzluğu. Şimdi bu e, beşinci maddemizde. Şimdi kümes neden uygun olmalı arkadaşlar? Şimdi gördüğünüz gibi benim kümesimin üç ayrı kademesi var arkadaşlar. Bu dışarı üçüncü kademe olan dışarısı ve havaları iyi olduğu zaman buraya salıyorum. Havalar daha kötü olduğunda ve bu kısım çamur olduğunda ben bu kapıdan içeriye sokuyorum ve burada bakıyorum hayvanları. Peki burada da herhangi bir sıkıntıya maruz kalmaması için de ahırın içine götürüyorum arkadaşlar ve oradan çıkmamalarını sağlıyoruz gece. Neden? Çünkü ee, her ihtimale karşı bir tilki gelebilir, çakal gelebilir, kurt gelebilir. Yani herhangi bir dış saldırıya maruz kalmamaları için tavuklarımızı kollamamız gerekiyor. Biz bu yıl on üç on dört tane zaten tavuğumuzu böyle e, heba etmiş durumdayız arkadaşlar bir tilki uğruna. Ondan dolayı da til, e, diğer hayvanlara göre farklı, işte köpek saldırısı olabilir, tilki saldırısı olabilir veyahut kümesiniz öyle bir yapıdadır ki çok fazla soğuk oluyordur, hava alıyordur ve bu verimsizliğe ve sizin e, tavukçuluktaki başarısızlığınıza sebep olabilir arkadaşlar. Şimdi diğer bir hususta uzun süre aynı tavuğu bakmak. Şimdi ben bunu neden söylüyorum arkadaşlar? Uzun süre bir tavuğu baktığımız zaman ilk yıl veya ikinci yılki verim gibi verim elde edemeyiz arkadaşlar. Bundan dolayı e, tavuklarımızı en az veya en az demeyeyim en çok iki yılda bir değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Değiştirelim ki e, verimimiz korunsun, e, tavuklarımız kartlamasın ve e, her aşamada her şeyde daha sağlıklı bir şekilde e, sağlıklarına ve yumurta verimlerine devam etsinler arkadaşlar. Şimdi ben bunları neden söylüyorum? Biz her iş olduğu gibi tavukçuluğu da para kazanmak için yapıyoruz arkadaşlar. Para kazanmak için de yaptığımızdan dolayı bu işi daha bilgili, daha e, deneyimli şekilde biz ben size bunları video çekerek anlatmaya çalışıyorum. Çünkü beş yıldan beri bu aşağı yukarı bu işi yapıyoruz ve gördüğüm şeyler Genelde insanların verimsizliği, işte e, tavuğum var ama yumurtlamıyor, tavuğum var ama işte sürekli ölüyor diye çok fazla şikayet geliyor veya yorumlarda çok fazla soru soruluyor bize. Ondan dolayıdır ki e, ben de bu videoları sık sık çekmek istiyorum ve çekmek çekmeye de devam edeceğim arkadaşlar. Ondan dolayı da e, farklı e, şeyleri de eğer sebebe alırsak, kaleme alırsak bunları da size yine tekrardan anlatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan söylemek gerekirse ilk önce beslenme sıkıntısı demiştik. Ondan sonra e, deneyimsizlik ve bilgisizlikten bahsetmiştim. Yani her iş olduğu gibi tavukçulukta da e, deneyim ve bilginin e, önemli olduğundan bahsetmiştim arkadaşlar. Sonra üçüncü olarak e, yanlış yem oranlarından bahsettim. Yanlış yem oranları neden? E, tavuğun beslenmesiyle alakalı olduğu için. Dördüncü olarak vitaminsizlikten bahsettim. E, soğuk havadan bahsettim. Yani şu an toparlıyorum dediklerimi. Beşinci olarak da e, kümes uygunsuzluğundan bahsettim. Kümesin e, nasıl ideal bir yapıda olması gerektiğini ve dış saldırılara karşı maruz kalmamasıyla alakalı olduğundan dolayı bahsetmiştim arkadaşlar. E, diğer bir husus da böyle yine göstereyim. Diğer bir husus da uzun süre aynı tavuğu bakmak arkadaşlar. Neden? Uzun bir süre aynı tavuğu bakmanız demek e, verimsizliğe yol açacaktır ve verimsizliğe yol açtığı zaman da sizin hiçbir şekilde para kazanmanız mümkün değildir arkadaşlar. Diyerekten e, altı adet verimin ve tavukçuluktaki başarısızlığın sebeplerine çektiğim videomu e, burada sonlandırıyorum arkadaşlar. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarımız da gelmeye devam edecektir. Bizi izlemeyi, takip etmeyi, sağdan ve soldan diğer videolarımı izleyip ortadan abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.